Bulutları anlamıyorum. Bulutlar benden bir şey bekler. Ama ben bulutları anlamıyorum.
Sezai Karakoç'un düşünce ve sanatında kavramlardı. Kavram deyince dikkat ederseniz düz yazı alanını, yani onun fikriyatını, tefekkürünü merkeze alarak çalışmak istemiştik. Ama zaman içerisinde bakıyorsunuz ki o tefekkürü şiirden ayırmanız mümkün değil. İkisi sürekli birbirini tamamlayan, birbirini bütünleyen, yerine göre birbirini şerh eden, ben öyle diyorum, bir tür döngüsel bir mekanizma.
Onun düşünsel kimliği e, belirgin bir biçimde karşılaştırarak kesinlikle söylemiyorum, olağanüstü önemli. Sezai Karakoç'un yazdığı metinlere, metinlere baktığımız zaman, Sezai Karakoç'un yazdığı metinleri dikkatli bir biçimde okuduğumuz zaman, Sezai Karakoç'un yazdığı metinlerin çerçevesi bir biçimde bir şekilde Türkiye'nin iklimini de etkiliyor. Fark orada. Yani öbürleri evet. Orada şey yapıyor. Onun düşünsel kimliği e, belirgin bir biçimde karşılaştırarak kesinlikle söylemiyorum, olağanüstü önemli. Sezai Karakoç'un yazdığı metinlere, metinlere baktığımız zaman, Sezai Karakoç'un yazdığı metinleri dikkatli bir biçimde okuduğumuz zaman, Sezai Karakoç'un yazdığı metinlerin çerçevesi bir biçimde bir şekilde Türkiye'nin iklimini de etkiliyor. Fark orada. Yani öbürleri evet. Orada şey yapıyor.